Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı Mavi Gölge.
Hadi ama.
Sana diğer arabayı seç demiştim.
Ona puanım yetmiyordu. Ama hızlandırıcı almıştım.
Hurdalıktan hiç bu kadar erken dönmemişti.
İş erken bitti demek ki. Ama biz de çok abartmışız. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım bile.
Sizi tam 3 kez uyardım Mavi.
Tamam tamam Gölge. Dedemden yeterince fırça yiyeceğiz zaten.
Giderken söylediğim her şeyi de yapmışsınız çıraklar. Ellerinize sağlık. Atölye tertemiz olmuş.
Dede, oyuna dalmışız da biraz.
Sami ustam ne desen haklısın. Sen hiç merak etme. Şimdi her yeri pırıl pırıl yaparız.
Bundan hiç şüphem yok. Ama işinizi zamanında yapmanız daha önemli. Marş marş!
Meraklı.
Ne? Hala neden gelmedi bu yazılım?
Dosya aktarımı başladı efendim. Hadi Rüya, minibüse.
Geliyorum efendim.
Göreyim sizi.
Dur, bekle. Kedi sesi miydi o?
Mavi, ne yapıyorsun burada? İşlerimiz var, hadi.
Şş, şuraya bak. Meraklı onlara yemek getiriyormuş. Biz de ne kadar çok yiyor diyorduk. Meğerse onları besliyormuş. Aferin sana meraklı. Sen çok iyi, düşünceli, akıllı bir köpeksin.
Kedicikler için bir şeyler yapmamız lazım.
Ne olabilir? Ne olabilir? Hah, buldum. Onlar için otomatik mama kutuları yapsak.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Kutunun önüne gelen kedi ise kedi maması, köpekse köpek maması dökülecek kaba. Onlar da afiyetle yiyecekler.
Hayvanları nasıl algılayacak?
Yüz tanıma sistemiyle tabii ki. Hadi bir an önce işlerimizi bitirip harekete geçelim.
Her şey yolunda görünüyor. Sami Usta'nın gelmesine bir saatten fazla var.
Uzay ve Mavi içeride mi?
Evet, bir ara Mavi dışarı çıktı ama geri geldi.
Şimdi internet ağına bağlanmamız gerekiyor.
Bağlanmak için hazırım amca.
Hı.
Tamam, görev başında amca demek yok. Ağzımdan kaçırdım.
Ha şöyle. İnternete bağlanma işini ben yaparım. Sen etrafı kolaçan et Rüya.
Tabii efendim.
İzinsiz giriş algılandı.
Dede neler oluyor?
Biri sistemimize sızmaya çalışıyor.
Olamaz. Peki başarabilirler mi?
Hiç belli olmaz çırak. Ama girmemeleri için elimizden geleni yapmalıyız.
Sami Usta olmadan nasıl müdahale edebilirler?
Sami amca bu. İşini garantiye almıştır.
Elimizdeki yazılım çok güçlü ve hızlı. Nasıl olur da erişim sağlayamayız?
Mavi, Uzay, bu bir kurtarma operasyonu olsa da sizin için bir eğitim niteliğinde. Gözünüzü benden ayırmayın. Doğru hamleler yapmayı öğrenin.
Tamam dede. Ama aklıma takılan bir şey var. Gölgeye zarar gelir mi?
Ha, bu hiç aklıma gelmemişti. Tabii ya, gölge ana bilgisayara bağlı şu anda. Eğer internet şifremizi ele geçirirlerse gölgeye ulaşırlar, öyle değil mi?
Her şeye zarar verir çocuklar. Tüm sistem bile çökebilir ama buna izin vermeyeceğiz.
Dede, lütfen gölgeye bir şey olmasın.
Elimden geleni yapıyorum küçük hanım.
<laughs> Bakalım bu kez ne yapacaklar?
Ha? Başardık mı?
Tabii ki başardım. <laughs> Şimdi sıra IP adresini bulup gölgenin yazılım kodlarını almaya geldi.
Ha?
Heh, bakıyorum da yüzün gülüyor Fırat. <laughs> İyi haberlerin mi var?
Evet efendim, sisteme girmeyi başardım.
Aferin sana. Sami'yi arasam iyi olacak. Yüzünü merak ediyorum.
Biraz daha beklemeniz gerekecek efendim. Ağ bağlantısına şimdi girdik. Kodları almaya çalışıyorum.
O zaman niye sırıtıyorsun? Büyük bir iş yapmış gibi. Alt tarafı internete bağlanmışsın.
Ben bu kez hak verdim. Sevinmek için daha çok erken efendim.
Tek kelime bile etmeyin çıraklar.
İnternete bağlandıklarına göre ana bilgisayara da erişmeleri an meselesi.
Gölgenin bize yardımı olur mu dede?
Gölgeyi ben programladım Mavi. Unuttun galiba. Onu bizim korumamız lazım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dosyalara girip yazılım kodlarını arayacağız. Kolay bir yere koymadığına eminim. Ama buraya girmek de kolay değildi. Başaracağız Rüya. Az kaldı. Neredesin gölge? Neredesin? Üf! Buldum! İşte buradasın. Sonunda, sonunda.
Ay! Aa, emin misin?
Hem de nasıl?
Dosyaları ele geçirmek üzereler. Son hamlemizi de yapalım, bakalım neler olacak. Bunu siz istediniz.
Yükleme işlemi başarısız. Üf! Çok az kalmıştı, çok az. Başarmak üzereydik.
Bizim şifremiz neydi ki hemen yakalandık?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kimsenin aklına gelmez ki. Hayır, nasıl başardılar anlamadım.
Doğru. Kimsenin de aklına gelmezmiş. Anlamı nedir?
Nasıl bir soru bu Rüya? Bunu da ben mi söyleyeceğim? Çok çalışman lazım, çok. Ardışık sayılar bunlar.
Sonunda.
<laughs> Sen harika bir dedesin.
Sami Ustam, buradan bir an olsun ayrılmak istemiyorum. Senden öğreneceğimiz çok şey var.
<laughs> Acele etme çırak. Daha çok zamanımız olacak. Sen yeter ki iste.
Merhaba Mavi. Bugün nasılsın? Güncelleme bana iyi geldi. Tüm kodlarım bozulmuştu.
<laughs> Sesini duydum, daha iyi oldum Gölge. <laughs> Merhaba.
Bir dakika. İşin en önemli yerine geldik. İki aşamalı doğrulama sistemine geçiyoruz artık. Bunu daha önce yapmalıydım.
Nasıl yani ustam?
İnternet ağımıza bizden izinsiz kimsenin girmemesi için önlem alacağız.
Dede, yoksa yine efendi kasket mi?
Bundan şüphen mi var? Ama şimdi öyle bir şifre koyacağım ki bizden izinsiz kimse ağımıza ya da bilgisayarımıza giremeyecek. Önce mesaj gelecek, onay verirsek erişim sağlanacak. Ama önce biraz hava almalıyım.
Buradan bir an önce gitmemiz lazım. Sami Usta da atölyedeymiş.
Artık çok geç amca.
Çok zor şifreymiş Fırat. Kimsenin aklına gelmezdi. Tabii senden başka.
Efendim, ardışık sayılar. Anlamı var.
Ah, tek haneli rakamlar.
Gölge, sence kuşlar kedi maması yer mi?
Kedilerden fırsat bulurlarsa evet.
Hadi gidelim Mavi. İşe yarayacak mı bakalım? Çok heyecanlandım.
Dedem nerede?
Bizi bekliyor. Elimizi çabuk tutalım.
Sizinle gurur duyuyorum çıraklar. Boşuna dememişler. Boynuz kulağa geçermiş.
Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı mavi gölge.